O dört kilo yok.
Niye?
Hayır bir şey yok.
Ha, ağı mı yırtıldı?
Vallahi gün fena değil. Biraz daha yırtık işte, hasar var. Talihsiz kaza yaşadık işte, ağı parçaladık gördüğün gibi. Ağ dikiyoruz.
Allah'a şükürler olsun, bereketimiz iyiydi.
Ee, işte barbun, mercan, gümüş, ekseri işte diğer teknelerde, gırgırlarda falan sardalyada oluyor. Balığın bereketi güzel. Allah nasip ederse inşallah böyle devam eder. Niyetimiz o yönde. Devam ederse balıkçı biraz daha rahatlamış olur. İlk iki haftalar işte aşağı yukarı on beş gün, yirmi güne yakın hemen hemen böyle sürekliliği oluyor. Ondan sonra biraz daha işte rutile bağlıyor, devam ediyor. Deniz iyiydi, hava güzeldi. Hiç e, rüzgar da yoktu. İyi aslında, biraz daha havanın esmesi lazım aslında. Biraz çalkalanması lazım denizin.
on senedir balıkçılık işiyle uğraşıyoruz. Bu işin içindeyiz. Bu sene sezonumuz iyi. Balıklarımız çok çıkıyor. Güzel. Bu sene güzel barbun geliyor, gümüş geliyor. Güzel mercanlarımız var. Karakulak geliyor. Bu sene sezonumuz güzel. Sezonda biraz daha fiyatlar düşünce biraz daha rağbet çoğaldı. Ee, şu an en ucuz balık yüz lira, hamsinin kilosu ve sardalya yüz lira. Yani yedi yüz liraya kadar çıkıyor fiyatlar.
Akdeniz'de ilk iki üç hafta verimli oluyor. Çünkü deniz dinlenmiş oluyor. Ama tabii e, av baskısı çok olduğu için ondan sonra verim düşüyor. Gün gün düşüyor. Tezgahlara turna, istavrit, kolyoz, karakulak dediğimiz balığımız, avcı, e, palamut, mercan, sarı çizgili barbunya, tekir, her türlü balığımız mevcuttur. Gümüş balığı. Akdeniz'de balık çeşitleri fazla ama potansiyel olarak az yani. Bu da vatandaşın Bir ay uygun şekilde balık yemesini sağlayacak sezonun açılması. Bir aydan sonra havalar soğumaya başladı mı? Ee, işte sağa sola ihracatlar, iç, iç bölgelere balıklar gönderilir. Biraz tezgahlarda balık pahalanır. Ama vatandaşın en çok balık yiyeceği dönem bu dönem.
Evet arkadaşlar, Akdeniz'in balığı burada. Buyurun gelin, buyurun.
Taze balık! Taze balık!